OSTİM Teknik Üniversitesi akademisyen ve öğrencileri, virüs, mikrop, bakteri gibi çeşitli patojen biyolojik ajanların sebep olabileceği salgınlara karşı erken uyarı verecek ve süreci yönetmek için gereken verileri sağlayacak bir karar destek sistemi geliştirdi. Mehmetcan Türk, Furkan Cilan ve Serkan Başol tarafından geliştirilen BioMetheus isimli karar destek sisteminin biyolojik kirlenmelerde bölgesel tedbir ve müdahale kararlarında yol gösterici bir görev üstlenmesi hedefleniyor.
BioMetheus Biyotehlike Karar Destek Sistemi projemiz genel olarak herhangi bir salgın tehdidi yaşandığı durumda salgının erkenden tespit edilmesi ve gerekli tedbirlerin en kısa zamanda alınmasını sağlayan bir karar destek sistemidir. Sistemimiz iki bileşenle oluşur. Bir adet mobil veri giriş cihazımız ki bunun sayısı artabilir. Bir adet de veri işleme bilgisayarımız mevcuttur. Çalışması ise şu şekildedir. Herhangi bir bölgede afet şüphesi, salgın şüphesi yaşandığında ilgili afet ve sağlık ekipleri olay yerine intikal ederler ve yanlarında bizim cihazımız bulunur. Cihazımızda olay yerinde semptom gösteren, şikayet olan herkesin bütün semptomları veri giriş cihazı vasıtasıyla güvenli bir şekilde merkezi bilgisayara aktarılır. Merkezi bilgisayarda ise veriler yine tarafımızdan geliştirilen bir yapay zeka algoritması sayesinde işlenir ve daha önce literatüre girmiş olan insanlığın tanıştığı bir hastalık ve semptom kombinasyonu silsilesi göz önüne alınarak, bunlar analiz edilerek konuyla alakalı bir teşhis konmaya çalışılır ve ilgili salgına veya ilgili semptoma sebep olan hastalığın kimliği tespit edilmeye çalışılır.